Ayşe annemizin evlilik yaşı konuşulmaya başlandığında işte Buhari'de geçen hadis biliyorsunuz, annemizin bizzat kendi naklettiği 6 yaşında nişanlandığını, 9 yaşında da zifafa girdiği yönündeki o rivayeti dikkate alarak İmam Buhari'nin sahihi de biliyorsunuz çok önemli bir kaynaktır. Oradaki meseleyi nihai olarak değerlendirilir ve onun üzerinden bazı yorumlar yapılır. Yani bazı kesimlere göre öyle. Ancak biz iyice irdelediğimizde özellikle asr-ı saadetteki tarih meselesinin, zaman meselesinin, yaşla ilgili problemlerin iyice dikkate alarak değerlendirildiğinde İmam Buhari'de geçen o rivayette Ayşe annemiz onu söylerken aslında kastının ne olduğuna dair bazı şeyleri de değerlendirdiğimizde o yaşın çok da orada söylendiği gibi net bir şey olmadığını anlayabiliyoruz. Mesela bazı kardeşlerimiz özellikle İmam Buhari'deki o rivayeti güçlendirmek için, yani o rivayetin kesin ve nihai bir şey olduğunu söylemek için şu tarz şeyleri de söylerler. İşte sıcak iklimlerde kız çocukları erken buluğa erer, dolayısıyla o zamanlarda böyle şeyler olur falan diye bu manada başka şeyler de söylenir. Ama öyle değil, yani başka şeyler de var. Yani biz iyice irdelediğimizde aslında olayın başka başka boyutlarının olduğunu da görüyoruz. Uzunca bir mesele, belki saatlerce farklı farklı şeyleri de konuşabileceğimiz bir mesele. Ben sadece 6 tane maddeyi sizlerin nazarlarına vermek istiyorum. Şimdi birincisi ve en önemli meselelerden bir tanesi, birçok tarihi kaynağın bize verdiği bilgiye göre Ayşe annemiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle nişanlanmadan önce Mutim İbni Adi'nin oğlu Cübeyr İbni Mutim'le nişanlı. Şimdi 6 yaşında eğer Efendimizle nişanlandığına dair o sözü doğru kabul edeceksek Ayşe annemiz 6 yaşından kaç yaş önce Cübeyr bin Mutim'le nişanlı? Yani burada ortada çok ciddi bir problem var. Mutim İbni Adi ile Hazreti Ebu Bekir çok yakın arkadaşlar, birbirleriyle böyle bir sözleşme yapıyorlar. Hani bizim Anadolu'da da eskiden çokça olan bir şey vardı, beşik kertmesi gibi, onun gibi bir sözleşme yapıyorlar. Ama ne zaman ki Mutim İbni Adi şirki tercih ediyor, Müslüman olmuyor ve Müslümanlara karşı soğuk bir duruşu oluyor. Hazreti Ebu Bekir de Allah Resulü'nün en yakınlarından birisi oluyor. Mutim İbni Adi kendisi Muhammed'e inanmış bir babanın kızını ben oğluma gelin olarak almam diyerek o nişanı bozuyor. Ve o nişanın bozulmasından kaç sene sonra Hazreti Ayşe annemiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle nişanlanıyor. Nişanlanmasına da sebep olan olayı bilenler bilir. Hazreti Hatice annemiz vefat edince o hüzün yılında, işte nübüvvetin 10. yılında aradan 2 yıl geçiyor. Havle binti Hakim, Osman bin Mazun'un eşi, Allah Resulü'nün de çok sevdiği bir hanım sahabidir biliyorsunuz. 2 yıl Efendimiz dul kaldıktan sonra gelip ona ısrar edip evlenmesi yönünde teşvikte bulunduktan sonra işte tercihleri konusu mevzu bahis oluyor. Efendimiz'e Sevde annemizi de öneriyor Havle validemiz, Hazreti Ayşe annemizi de öneriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bunun üzerine harekete geçiyor. Dolayısıyla Cübeyr bin Mutim'inle nişanlılık meselesini göz önüne aldığımızda ona göre bir yaş Tayini yapabiliriz. İkinci bir mesele daha var. Şimdi kız çocuklarının, kadınların, yetimlerin asr-ı saadetten önceki cahiliye döneminde hiçbir değerinin olmadığını bir sürü kaynaktan biliyoruz. Kız çocuklarını diri diri toprağa gömen bir zemin var o günün dünyasında. Böyle bir zemin olduğu için kız çocuklarının yaşlarının tutulması, bu manada bazı şeylerin olması çok da mümkün değil. Ama kız çocuklarını gömmeyen ve bu noktadaki o cahiliye geleneğini yerine getirmeyen bazı aileler kız çocukları işte buluğa erince, ay hali başlayınca artık genç bir kızlığa adım attığını beyan etme adına Darun Nedve'ye götürülür. Orada bir tören yapılır. O törende kız çocuğunun artık büyüdüğüne dair bir ilan ortaya konur ve çoğu kız çocuğunun yaşı o günden sonra sayılmaya başlanır. Şimdi Ayşe annemizin 9 yaşında işte diyelim ki ay hali gördüğünü eğer hesap edersek 9 yaşında da 9 yıl sonra da evlendiğini kabul edersek, yani oradan itibaren saydığımızda 9 yıl sonra da evlendiğini kabul edersek 17-18 yaşlarında evlendiğini söylemiş olacağız. Bu yaygın bir şey olduğu için önemli bir mesele olarak aslında yaş tespitinde önümüzde duruyor. Üçüncü bir mesele daha var, bakın çok önemli bir mesele. Annemize soruluyor, Ayşe annemize yıllar sonra Mekke'nin ilk dönemlerinde inen bir süre olan Kıyamet suresinin iniş zamanıyla alakalı bir soru soruluyor. Annemiz diyor ki ben Mekke'de sokaklarda oynayan bir çocuk iken Kıyamet suresindeki şu ayetler nazil oldu. Şimdi bu rivayeti dikkate aldığımızda Kıyamet suresinin nazil olduğu tarihin nübüvvetin 3. ve 4. yıllarında olduğunu işte hatırladığımızda, sokakta oynayabilecek kadar bir yaşa sahip olduğunu da dikkate aldığımızda Ayşe annemizin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle evlilik yaşının 17-18 olduğunu buradan da çıkarabiliriz. Dolayısıyla Efendimizin bu noktadaki işte bir Ayşe annemizin daha doğrusu bu noktadaki bir kendi beyanının üzerinden de bir yaş tespiti yapabiliriz. Dördüncüsü, bakın çok önemli bir mesele yine başta Taberani olmak üzere birçok kaynakta Ayşe annemizin ablası olan Hazreti Esma'nın, Esma binti Ebu Bekir'in kendi yaşına dair bir bilgisini okuyoruz. Ayşe annemizin ablası olan Esma anamız diyor ki benimle Ayşe arasındaki yaş 10'dur diyor. Ben ondan 10 yaş büyüğüm diyor. Esma annemizin hicrette 27-28 yaşlarında olduğunu biliyoruz zaten. Uzunca bir ömür yaşadığını, hicretin 73. yılında 100 yaşında vefat ettiğini biliyoruz. Yani ona ait yaş bilgileri daha fazla. Aralarındaki 10 yaş diye o bilgiyi dikkate aldığımızda Esma annemiz eğer hicrette 27-28 yaşlarındaysa hicret günlerinde Ayşe annemizin de 17-18 yaşlarında olduğunu buradan da çıkarabiliyoruz. Beşinci bir mesele daha var. Yani bu meselenin alt başlıklarını Baya bir zenginleştirebiliriz ama ben sadece birkaç tanesini söyleyebilirim. Gerek hadis kitaplarımızda gerek siyer kaynaklarımızda Ayşe annemizin Mekke ile alakalı verdiği epey bir bilgi var. Biliyorsunuz bugün biz Mekke'deki o 13 yıllık sürece dair gerçekten Ayşe annemizin verdiği bilgiler çerçevesinden birçok meseleyi izaha kavuşturmuş oluyoruz. Onlardan birkaçını hatırladığımızda Ayşe annemizin yaşına dair buradan da bazı şeyler çıkarabiliriz. Mesela Risaletten 40 yıl önce gerçekleşen ve tarih belirlemede ölçü olarak kabul edilen ki Allah Resulü'nün de doğumu biliyorsunuz ondan 52 gün sonradır, fil vakası. O fil vakasıyla alakalı bir bilgiyi anamız bizimle paylaşırken diyor ki ben fil vakasından geriye kalan iki kişiyi Mekke'de dilenirken gördüm. Gördüm diyor, duydum değil. Şimdi bu dikkate alındığında Ayşe annemizin yaşıyla alakalı burada bazı tahminlerde bulunmamız mümkün. İkincisi, Mekke'nin en sıkıntılı günlerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sabah akşam kendi evlerine geldiğine, babası Ebu Bekir'le görüşmelerine, nübüvvetin 5. ve 6. yılında babası Ebu Bekir'in Habeşistan'a hicret etme noktasında bazı meselelerle harekete geçtiğinde yaşadıklarına, orada olan biten hadiselere, hicretin o ayrıntılı anlatımlarına, bütün bunları dikkate aldığımızdan da oradan bazı yaşlar çıkarabiliyoruz ki genel anlamda Ayşe annemizin yaşına ait gerçekten bunlar dikkate alındığında epey bir bilgiler elde ediliyor. Mesela önemli bir bilgi yine ilk defa namazın ikişer rekat farz kılındığına, mukim olanların sonraları 4 rekata çıkarıldığında ancak sefer durumlarında yine 2 rekat olarak bırakıldığına dair önemli bir ifadesi var Ayşe annemizin. Bu da onun yaşıyla alakalı bize bilgiler vermektedir. Altıncısı, yani bu dediğim gibi bu beşincisinin alt maddelerini çoğaltabiliriz ama bu kadar yetiyor yine. Altıncısı, annemizin annesi olan, yani Ayşe annemizin annesi olan Ümmü Rüman, babası Hazreti Ebu Bekir'in, işte baba anne bir kardeşi olan Hazreti Abdurrahman'ın, Abdurrahman bin Ebu Bekir'in yaşlarını ve bazı olaylarını dikkate aldığımızda da Ayşe annemizin yaşına ait yine önemli bir şey tespit edebiliyoruz. Bir de hanım sahabiler var. Mesela yaşanan bazı hatıralar var. Efendimiz siz akransınız diyerek işaret ettikleri bazıları var. Diyelim ki Esma binti Yezid'le Ayşe annemizin arasında böyle bir bağlantı kuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bütün bunları da dikkate aldığımızda yine annemizin evlilik yaşının 17 ve 18 olduğunu rahat bir biçimde çıkarabiliyoruz. Başka şeyler de var ama bu kadarı herhalde bu soru için yeterli olur. Bütün bunları dikkate alarak çok rahat bir biçimde annemizin evlilik yaşının 17 ve 18 olduğunu söyleyebiliriz.